Değerli Bitali ailesi, herkese merhaba. İzmir Yarış Programı'nda ön planda tuttuğum 3 safkandan sizlere bahsetmek istiyorum. İlk olarak günün 3. koşusunda 6 numaralı Maka Maka diyeceğim. Son kum yarışını ölçü almıyorum. Bu yarışa Dilba takısı ilave edildi. Bu safkana ben artan kondisyonu ve formuyla birlikte uygun grupta start alacak olan 6 numaralı Maka Maka'nın artık bu rakiplerini geride bırakıp yarışı lehine çevirmesini bekliyorum. İlk banko tercihim 6 numaralı Maka Maka olacaktır. Sonrasında ise günün 5. koşusunda 1 numaralı The Witcher. Baktığımızda son yarışlarında çok daha sert gruplarda çok başarılı performanslar gösterdi. Tek handikapının kilosu olduğunu düşünüyorum. 63 kiloluk sikletine rağmen Muhammed Mirbilgin idaresinde yarışı lehine çevirmesini bekliyorum. Süratli gidecek olan koşuda gidenlerin hemen arkasına konumlanabilirse düzlükte yapacağı etkili ataklarla bence yarışın kazanan ismi olacaktır 1 numaralı The Witcher. Son olarak ise günün 6. koşusunda 1 numaralı Ugarit diyeceğim. Bölünen meydanın ikinci ayağında start alacak olan 1 numaralı Ugarit baktığımızda çok uygun bir gruba düştüğünü düşünüyorum. 2 numaralı starttan çıkacak olan Ugarit Ali Mehdi Altın İdaresi'nde çok şanslı konumda olacaktır. Alternatif banko tercihimdir. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.